Could it be true? Have the years of prim and pampering made me soft?
Herkese selam dostlar. Bugün uzun zamandır planladığım Disney Pixar kötüleri için güç sıralaması sonunda hazırladım. Açıkçası Disney Pixar'ın geçmişinde tüm filmlerini çocukken bayağı sevmiş olmama rağmen animasyonları çok iyi de geçmekte. Her ne kadar DreamWorks kadar kaliteli kötü karakterler barındırmasa da Pixar içerisinde benim çok sevdiğim birçok kötü karakter bulunuyor ve birçok kötü karaktere de sahip. Tüm Pixar filmlerine baktığımız zaman %70'i çok berbat kötüler olsa bile %30'luk kısmı sağlam diyebileceğimiz kötülerin arasında yer alıyor. Ve ben de bu yüzden bugün Disney Pixar'ın kötüleri için bir güç sıralaması hazırlamak istedim. Açıkçası bu bayağı eğlenceli olacak. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Listemizin 10. sırasında Ernesto de la Cruz bulunuyor. Coco filmi benim Pixar içerisinde izlediğim en iyi animasyon filmi olabilir. Tabi bu benim kendi düşüncem olsa bile birçok insan tarafından bile Coco filmi bayağı beğeniliyor. İçindeki hikaye ve olay örgüsü bayağı sevilirken filmin ana kötüsü olan Ernesto de la Cruz gerçekten saf bir kötülüğe sahip. Kendisi sırf hırsları yüzünden dostunu bile öldürmüş ve hatta torunu olduğunu düşündüğü için Miguel'i bile öldürmeyi düşünmüştü. Yani bu adam katıksız şerefsiz. Yani bu adam tam anlamıyla bu kadar kötüyken listede olması pek de şaşırtıcı değil. Büyük bir kötü olarak da yer aldığı için güçleri olmasa bile ben listede yer vermek istedim. Kendisi güç bakımından yetersiz olsa bile kurnazlığı ile listeye girmeyi başardı ve işte bu yüzden Ernesto de la Cruz listemizin 10. sırasında yer alıyor. Listemizin 9. sırasında Charles V. Merce bulunuyor. Bu yaşlı ihtiyar Up filminde kötü karakter açısından bayağı sağlam duran biriydi. Özellikle filmin ana karakteri ve onun hayatı çok güzel bir şekilde sunulsa bile film içerisinde yer alan kötü karakter gerçekten bayağı gaddar ve tehlikeli biri olarak geçiyordu. Kendi zekası ile tasarladığı kontrol cihazı sayesinde köpekleri kontrol etmesinden kurnazlığı kadar saf bir kötülüğe sahip olması da bu karakteri bayağı önlere çıkartıyor. Kendisi yaşlı olsa bile silah kullanımı olsun ve benzeri güç faktörleri olsun kesinlikle geride kalmıyor. Kısaca bu ihtiyar bayağı hırslı iken tam anlamıyla yaşlı ve öfkeli olarak geçiyor. Ben karakteri sevdiğim için de listeye eklemek istedim ve işte bu yüzden Charles V. Merce listemizin 9. sırasında yer alıyor.
Listemizin 8. sırasında Kızıl Panda Ming Lee bulunuyor. Pixar'ın herhalde en boktan filmi diyebileceğimiz bir film olsa ve hangisini söylemek istesem sanırım Turning Red filmini gösterebilirim. Ama bir şey varsa o da film içindeki kötü karakter diyebileceğimiz bu Kızıl Panda Ming Lee. Kendisi aşırı büyük ve güçlü olduğu için daha önceki karakterlerden ziyade bu sırada yer alması gerekiyordu. Kızıl gözleri ve büyük kütlesiyle rahatlıkla karşısındakini yenebilir. Hem zaten kontrolünü kaybettiği için karşısındaki kim olursa olsun aniden saldırabilir ve bayağı tehlikelidir. Hem zaten kontrolünü kaybettiği için karşısındaki kim olursa olsun aniden saldırabilir ve bu açıdan gerçekten tehlikelidir. Film saçma ve gereksiz bulsam bile film içindeki kötü karakter gücüyle filmde yer alıyorken listede de yer alması gerekiyordu. Yani yoksa asla ama asla bu karakteri listeye eklemezdim. Ve işte bu yüzden Kızıl Panda Ming Lee listemizin 8. sırasında yer alıyor. Listemizin 7. sırasında Kara Ayı Mordu bulunuyor. Brave filmi özellikle prenses filmlerinden ziyade savaşçı ve özgür ruhlu bir kadının hikayesini anlattığı için benim Pixar içerisindeki en beğendiğim filmlerden biridir. Film içinde her ne kadar bir kadının annesi arasındaki ilişkiyi işleseler bile bu aslında filmin kötü olduğu anlamına göstermez çünkü film bayağı güzeldi ve içerisindeki cadı karakteri de filmin bayağı zengin olmasını da sağlıyordu. Keza filmin ana kötüsü olan Kara Ayı Mordu da son derece kötü ve tehlikeli bir olarak geçiyordu. Karanlık görünüşü ve yüz ifadesi gerçekten ürkütücü bir görüntü sunuyor. Gücü ve benzeri faktörleriyle son derece vahşiyken daha önceki Kızıl Panda Ming Lee'yi paramparça bile edebilir. Yani bu ayıya bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Gerekli bir kötüydü ve bu listeye ekledim. Ve işte bu yüzden de Kara Ayı Mordu listemizin 7. sırasında yer alıyor.
Only you, buddy. Come on. Traitor! Just tell me what the crystal is saying, Buzz. You're already me.
Listemizin 6. sırasında Evil Emperor Zurg bulunuyor. Lightyear filmi belki Pixar'ın en iyi aksiyon filmi olabilecekken aptal bir kesime yararlanmak için filmi rezil etmesi sanırım içler acısı. Film içerisinde yer alan Evil Emperor Zurg kötüsü aslında Toy Story filmlerinden tanıdığımız Buzz Lightyear'ın karşısındaki kötü olarak geçerdi. Kendisi film içerisinde bayağı havalı görünürken hikayesi karmaşık olması ile pek de sevilmedi. Fakat robotik bedeni sayesinde birçok farklı silaha erişimi olduğu için aynı zamanda gücü de bir hayli fazladır. Yani yapay zeka ile yardımı olursa bu kötüyü durdurmak pek de mümkün görünmüyor. Kısaca bir hayli fazla kötü biri olduğu için bu karakteri listeye yer vermek istedim ve aynı zamanda görünüşü de bayağı havalı ve bu işte bu yüzden Evil Emperor Zurg listemizin 6. sırasında yer alıyor.
Listemizin 5. sırasında The Cursed Dragon bulunuyor. Pixar'ın birçok filmi sağlam olsa bile son yıllarda çıkan filmleri tam anlamıyla bir hayal kırıklığıydı. Çünkü özellikle bazı filmleri benim hiç ilgimi çekmedi. Onward filmi her ne kadar bu kadar iyi olmasa bile yine sıradan film olarak geçiyor. Yani o kadar kötü değildi yani. Ben filmi izlerken o kadar da hani böyle of delirdim falan demedim. Sıradan bir filmdi. The Cursed Dragon'a gelecek olursam bayağı sağlam bir kötü olarak geçmekten ziyade gücü ön plandaydı. Ağzından ateş püskürtmesinden uçabilmesine kadar kayadan zırhı ona bayağı avantaj sağlıyordu. Her ne kadar çok zeki bir ejderha olmasa bile gücüyle ön planda olması sanırım çoğu kişinin ortak noktası olabilir. Yani bu kötünün en önemli olan şeylerinden bir tanesi zaten kolay bir şekilde yenilmemesi ve gücü bir hayli fazla olması. Hem zaten ejderha olması ve kötü olması da onun bayağı güçlü olmasına neden oluyor. Ve işte bu yüzden de The Cursed Dragon listemizin 5. sırasında yer alıyor.
Oi, no! You're not where you belong!
Listemizin 4. sırasında Dark Soul bulunuyor. Soul filmi her ne kadar birçok kesim tarafından beğenilse bile benim severek izlediğim ve izlerken eğlendiğim bir film değildi. Keza film içerisinde Dark Soul diyebileceğimiz kötü karakter tam anlamıyla kötü olmadığı için tamamıyla gücü bu liste içerisinde yer almasına neden oldu. Dark Soul zaten diğer Soul'lardan ziyade karanlık düşünceleriyle oluştuğu için bayağı farklı bir konumda yer alıyor. Karanlık gücü sayesinde birçok saldırı yapabilmesi, bilinç kontrolü dışında da farklı hamleler yapabilmesi aslında onun gücünü gösteriyor. Kimse tarafından da kolay bir şekilde durdurulamayacağı için aslında bu kötü bayağı sağlam. Yani onu durdurmak isterseniz bayağı zorlanırsınız ve bunları da düşündüğüm zaman bu kötü listeye almak kesinlikle en mantıklısıydı. Ve bundan kaynaklı olarak da Dark Soul bayağı güçlüdür. Ve işte bu yüzden Dark Soul listemizin 4. sırasında yer alıyor.
Throw me.
Listemizin 3. sırasında Body Pain Syndrome bulunuyor. İnanılmaz Aile benim Cars serisiyle en sevdiğim animasyon film serisi olabilir. Cars'ı da yani ikisini de ortak seviyorum. Film içerisinde yer alan kahramanlardan tutun da filmin ana hikayesine kadar bayağı sevmekteyim. Özellikle Syndrome kötümüz aşırı zeki olmasıyla yaptığı robotikler sayesinde birçok kahramanın sonunu getirmiş ve neredeyse inanılmaz aileyi bile yok edecekti. Keza büyük Pixar teorisi içerisinde bile bundan bahsetmiştim. Yani Jack Jack olmasaydı şu anda inanılmaz aile bile olmazdı. Syndrome birçok yönden diğer kötülerden farklı olsa bile güç bakımından pek de bir özelliği bulunmuyor. Zaten onun gücü zekası ve yaptığı icatlar olduğu için listemizin bu sırada yer alması en büyük nedenlerinden dolayı zeka olarak da gösterebiliriz. Yani bu adam bayağı korkunç ve zekasından korkulması gerekiyor. Bu adam tam anlamıyla kafayı yemiş bir kötü olduğu için de ona düşman olmanızı önermem. Ve işte bu yüzden de Body Pain Syndrome listemizin 3. sırasında yer alıyor.
5 dash
Listemizin ikinci sırasında Omnidroid By and Large bulunuyor. Büyük Pixar teorisi içerisinde By and Large şirketini ve yapay zekaların ne derece tehlikeli olduğunu anlatmıştım. Keza Omniroid bu yapay zekaların arasında gerçekten en büyük tehlikelerden biri olarak geçer. Her ne kadar By and Large farklı yapay zekaları olsa bile Andromoid son derece kötü bir yapay zekadır. Birçok kahramanın sonunu getirdiği ve neredeyse inanılmaz aileyi yok edebileceği için aslında onun herhangi bir duygusu olmadığını anlayabilirsiniz. Adamın tek amacı direkt kahramanlar ve hatta insanların doğup bir nevi de olsun insanoğlunun sonunu getirmesi. Zaten bunu düşününce pek de mantıksız kalmıyor. Birçok farklı silah seçeneği olduğu için karşısındaki düşmanın her hamlesini analiz eder ve daha sonra daha güçlü karşılıklar da verebilir. Yani anlayacağınız Omnidroid son derece kötü ve gerçekten tehlikeli bir olay geçer. Kötü bir yapay zeka olduğu için de ona meydan okumanızı tavsiye etmem. Ve işte bu yüzden Omnidroid By and Large listemizin ikinci sırasında yer alıyor.
No.
Not even a little smidgy widgy?
Ah, hypoxia. When you don't have enough.
Listemizin birinci sırasında Evil Devour Screamlord bulunuyor. İnanılmaz Aile 2 filmi uzun yıllar sonra en sevdiğim animasyon filmleri arasında yer alıyor. Filmin ana hikayesi sağlam ve karakterleri harika olduğu için severek izlemiştim. Filmin ana kötüsü her ne kadar DreamWorks kötüleri kadar kaliteli ve düzgün motivasyonu olmasa bile ben bu kötünün son derece güçlü olduğunu düşünüyorum. Keza bu yüzden birinci sıraya ekledim. Özellikle zekasıyla ön plandayken önce Elastic Girl'ü, daha sonra ise tüm kahramanları kontrol edebilmişti. Aslında Evil'in diğer tüm kötülerden daha güçlü olmasının ana sebebi tüm kahramanları kontrol edip yapay zekanın bile üzerine çıkabildiği içindir. Yani bunu da kolay bir şekilde yaptı ve o yüzden onu yenmek pek mümkün değil. Zaten film içinde onun kurnazlığı ve zekasını nasıl konuşturduğunu bildiğimiz için gücünden ziyade onu yenmek pek de mümkün değil. Çünkü kadın zeki biri. Zaten film içinde onun kurnazlığı ve zekasını nasıl konuştuğunu da bildiğimiz için gücünden ziyade zekasının ön planda olmasını da anlayabilirsiniz. Yani anlayacağınız Evil Darren gerçekten bayağı güçlü ve tehlikeli bir kötü olarak geçer. Yani anlayacağınız listemizin birinci sırasını sonuna kadar hak ediyor ve işte bu yüzden Evil Devour Screamlord listemizin birinci sırasında yer alıyor. Evet dostlar, bugün Disney Pixar'ın kötüleri için hazırladığım güç sıralaması aslında bu kadardı ve sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Uzun zamandır bu videoyu isteyen çok kişi vardı ama Disney Pixar'ın kötülerini pek sevmediğim için benim de aslında hevesli olduğum bir konu değildi ve listeyi hazırlamak da pek istemiyordum. Aslında çok geç olmasının da ana sebebi bu, fakat şimdi videoyu yaptığım için bayağı mutluyum ve kesinlikle yapılması gerekiyordu. Her ne kadar DreamWorks kadar kaliteli kötüler olmasa bile kendi düşünceme göre en sağlam kötüleri bu listeye eklemek istedim. Açıkçası kötüleri film içerisinde çok sevdiğim için her yaptığım videoda bunu vurgu yapıyorum. Birçok insan da zaten anlamıştır. Gerçekten bu videoda da hem eğlendim hem de bayağı keyif aldım ve birçok güç sıralaması videosunda geleceğini söylemek isterim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Could it be true? Have the years of prim and pampering made me soft?